Merhaba arkadaşlar, İki Kişilik Motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. A R N Motor'dayız. S Y M Jetx yüz yirmi beş inceleyeceğiz. Scooter vazgeçilmezimiz. Bunu sadece şu şekil algılamayın. Yüksek C C motorum var, yanına da bir scooter koyayım değil. Sadece scooter'ınız da olabilir. Çünkü scooter'lar başlı başına bir cennet. Rahatlık abidesi, trafikli alanlarda inanılmaz özellikle inanılmaz bir nimet. Çünkü örnek veriyorum, gerçekten diyelim ki yüksek C C bir motorunuz var ve trafiğin kilit olduğu noktalar var. Evden çıktın, bir çay kahve içmeye gideceksin. Gideceğin yer çok uzak bir yer değil. İşte iki kilometre, üç kilometre, beş kilometrelik bir mesafeye gideceksin. Özellikle trafik saatinde gidesin tuttu diyelim. İşte orada scooter nimet. Neden nimet? Çünkü oturuş pozisyonu çok rahat. Kullanışı çok kolay. Eşya koyabileceğin güzel bir çantam var. Scooter'ların bir güzel diğer özelliği de şu. Abi motosiklet yandı ısınıyor problemin yok. Hararet etme derdin yok. Debriyaj zırt pırt kullanma problemin yok. Debriyajı çok kullanmak debriyaj ömründe azalması demek ya. Bunu ikinci motorunuz olduğunu varsayarak bu cümleleri kuruyorum. Bu problemleriniz yok. Kısacası en güzel özelliği, en güzel yanı. Abi trafikte çok rahatsın. Çok kullanışlı çünkü. Ve gittiğin yerde güzel bir çantası var abi. Çantasını açıyorsun. Tık. Bagajı ultra aman aman büyük bir bagaj değil. Bir tane kask sığıyor. Kaskın içine eldiveninizi koyabilirsiniz. Buff'ınızı koyabilirsiniz. Ya kaskın içine ne koyabiliyorsan bir de kask, yani yüzeysel olarak bir kask sığıyor. Şöyle efendim, biz içerisine bir tane kask koyup denedik. Kask sığıyor. Scooter'ların bir diğer avantajı da yakıt arkadaşlar. Ne yazık ki aslında motorlarımız çok yakmıyor. Yakıt biraz pahalı. E, işin o kısmına girmeyeceğim. Ne yazık ki yakıt bir problem. E, ama scooter'larla bunların da üstesinden gelebiliyoruz. E, yakıt olarak yakıt cimrisidirler kendileri. Bu scooter'lara özel konuşacak olursak da kendi şahsi fikirlerim bunlar. Abi tipi çok güzel. Tipi gerçekten çok güzel. Özellikle en çok hoşuma giden şey far tasarımı bunun. İnanılmaz güzel, sinirli bakıyor. Sinirli bakan far benim favorim maalesef. Çok güzel bakıyor. Tasarımı da çok güzel. Konforlu da bir motosiklet sürdüm ben bunu. Bende bir tane scooter var. Markasını vermeyeceğim.
Ee, bu scooter'da iki kişi bindiğimiz zaman gerçekten problem yaşıyoruz. Benim boy bir doksan iki. Ben motosiklete sığarken problemler yaşıyorum. Örnek verecek olursak arkaya artçı bindi diyelim. Ben mecburen ne yapıyorum? Hop öne geliyorum. E, öne yanaşınca ne oldu? Dizleri vurduk abi.
Ben kendi scooter'ımda bindiğim zaman dizlerim değiyor abi. Öyle bir problem var. O yüzden mecburen hop biraz arkaya kayıyorum. Ama bunda öyle bir problem yok. Benim boyum bir doksan iki ve ben nizami bir şekilde bu motora sığdım.
Başkası yoksa geriye doğru yayıla yayıla oturabiliyorsun, eyvallah, ama artçı alırsan problem. Bu motosiklette öyle bir problem yok. Selesi yeterince büyük, konforlu ve iki yolcunun da kendine özel yerleri var. Bu çok güzel bir şey. Artçılı scooter kullananlar demek istediğimi net bir şekilde anladılar. Eve bir de üstüne üstüne top case taktınız diyelim. Ve artçınız yaslanabiliyor. Size yük olma gibi bir derdi yok. Eşyalarınızı daha fazla koyabiliyorsunuz. Gittiğiniz yerde yani sadece motosikletin kendi selesine ihtiyacınız kalmıyor. Aynı zamanda top case'iniz var. Oraya da ebatına göre eşyalarınızı yerleştirebiliyorsunuz. Avantajı artçınız yaslanabiliyor. Yani yolculuğunuz biraz daha konforlu oluyor arkadaşlar. Şimdi biz nelerden bahsettik az önce? İşte bir motorun var, trafiğe çıkaramıyorsun, yakıtı problem, sürekli debriyaj kullanıyorsun vesaire, ısınma problemleri dedik ya. Aslında arkadaşlar şöyle bir durum da var. Ya bu motor sadece ikinci motorunuz değil. Bu motor tek motorunuz da olabilir. Neden?
Şu an bak mesela yokuş aşağı iniyorum. Bir zorlayacağım motoru ya. Dur, kaçı göreceğiz. Evet, evet, evet. yüz on yedi, yüz yirmi, yüz yirmi iki. Evet, yüz yirmi iki kesici. yüz yirmi iki kesici arkadaşlar. <laughs> Onu, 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 onu şeyde gazda hissettim yani. yüz yirmi iki kesici.
Sürati tatminkar bir sürat. Ben zorladığımda benim altındaki motosiklette yüz yirmi ikiyi gördüm. yüz yirmi beşi gördüm diyenler de var. üç kilometrenin tartışmasına girmeye gerek yok. Bununla işe gidebilirsiniz. Bununla gezmeye gidebilirsiniz. Bununla ufak tefek yerlere de gidebilirsiniz. Bununla uzun yolculuk da yapabilirsiniz. Tabii ki motosikletin gücü doğrultusunda bu bahsettiğim yolculuğu yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, yüz seksenle bir yere gitmeyi beklemeyin. Çünkü yüz yirmi beşlik bir motosiklet. Yani motosikletin gücü doğrultusunda bu motosiklet tek motorunuz olmaya aday. Peki bu motosikleti aldığımız zaman başımıza neler gelir? Ya biz bu motosikletin parçasını bulabilir miyiz? Ya ben bu motosikleti alıyorum ama ben bunu satabilecek miyim? Gibi problemlerimiz var. Bunlar çok haklı problemler. Servis problemi yaşamazsınız. Yedek parça problemi yaşamazsınız. Zaten kendini kanıtlamış bir markadan bahsediyoruz. S Y M.
Kesinlikle problem yaşayacağınız bir marka değil. Keza Sym, Çin menşeli firmaları saymayacak olursak Sym Türkiye'de en fazla satış yapan üç motosiklet markasından biri. Scooter'lardan bahsediyoruz. Yani ilk üçe girmiş bir firmada problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Özellikle Jetx için konuşuyorum. Bu motosikleti kullanıp tecrübe eden arkadaşların da fikirlerini yorumlara bekliyorum. Bu arada şu an ekranda iki rengini görüyorsunuz. Sizce hangisi daha güzel duruyor? Kırmızı mı, beyaz mı? Serkan diyor ki kanka diyor kırmızı nazar çeker diyor. Bir de bunun bilimsel bir açıklaması kırmızı renk olarak trafikte çok dikkat çektiği için kazaya sebebiyet verebiliyor gibi düşünceler var. Siz ne düşünüyorsunuz onu dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Geçelim teknik özelliklere. Arkadaşlar bu motosiklet yüz yirmi beş C C, tek silindir, dört zamanlı, sıvı soğutmalı bir motosiklet. on bir buçuk Newton metre torka sahip, aynı zamanda on iki buçuk beygir bir motosiklet. yedi buçuk litre yakıt kapasitesi var. Ön ve arkada disk frenler mevcut ve en güzel özelliği bence anahtarsız çalıştırma. Motor üstüne anahtar unutmak gibi bir derdiniz şayet varsa artık yok. Bu motosikletin anahtarını cebinizde herhangi bir yerde taşıyıp buradaki gördüğünüz tuşa basıp çalıştırıyorsunuz. Şöyle anahtarda üç tane ibare var. Kilit, kilidi aç, sesi kapat. Gidonu tam kırdınız ve kilide bastınız. Motosiklet gidonu kilitliyor. Biri motosiklete temas ettiği zaman, hareket ettirdiği zaman dıt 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 ötüyor. Müdahale etmek için basıyorsunuz, susuyor. Böyle bir özelliği var ve çok güzel bir özellik. Aynı zamanda scooterlarda genelde, özellikle yüz yirmi beş C C'ler için konuşuyorum, dörtlü koymazlar.
Bu motora şöyle bir şey koymuşlar abi. Dörtlüsü var bu motorun. Genelde ben görmüyorum. Varsa yorumlara belirtin ama yüz yirmi beşlik motosikletlere kolay kolay dörtlü koymuyorlar. Bunda o var. Mesela selektör var bunda. Bak bak mesela selektör var bunda. Benim scooter'ımda selektör de yok. Şunu hemen böyle çat çat yapıyorum böyle. Çat çat. Çat çat. Hani bunu yetiştirdin yetiştirdin. Aşırı selektör bizde yok abi. Aynalar. Aynalar inanılmaz. Ha burada şey ayna uzatma aparatı kullanılmış. Ayna uzatma aparatı var. Demek ki aynayı yetersiz görmüşler. Çünkü genelde aynaların çoğunu omuzlar, dirsekler kapatır ya. Şu an aynası inanılmaz. Bayağı Full H D görüyorum arkayı. Hatta duyuyorum falan.
Ayna ile alakalı görüşlerimi zaten sürüşte size anlattım. Arkadaşlar motosiklet tip olarak, gidiş olarak, duruş olarak gerçekten çok hoşuma gitti. E zaten aradığımız şeylerden biri de güzelliği, tasarımı ve çizgileri çok hoşuma gitti. Ne dedik? Tipi, tasarımı hoşuma gitti. Bir de A D X var arkadaşlar. A D X'i bir yapmışlar. Aklınız durur. Çok güzel. Çok minnoş. Bir o kadar agresif, bir o kadar işlevsel. İsterseniz eğer onu da incelerim. Ona özel de bir video çekeriz.
Çok güzel. Ben şu an görüyorum. Tabii siz ekranlarda göremiyorsunuz. İnternete A D X yazarsanız görebilirsiniz. Unutmadan şunu da eklemek isterim. Şu gördüğünüz motosiklette A B S de var, T C S de var. T C S'nin ne olduğunu yağmurlu havalarda sürüş yapan arkadaşlar çok iyi bilirler. Hatta bilenler yorumlara belirtsinler. Detaylı bir şekilde bir de T C S'nin ne olduğunu onlardan öğrenmiş olalım. E, bilmeyenler de Google'a yazıp biliyormuş gibi onlar da ekleyebilirler tabii. Sıkıntı yok. Bizim için uygun yani. Problem değil. Peki artçımız ayaklarını nereye koyacak? Şuraya efendim. Gayet güzel. Yedirilmiş bir tasarım. İçeride görünmüyor. Şu an motosiklet tek parça. Hop, kanatları açtık abi. Artçımızla uçuyoruz. Kahve içmeye gidiyoruz. Güzel yerleri geziyoruz. Arkadaşlar S Y M Jetx yüz yirmi beş bu kadardı. Eksik bulduğunuz, anlatmayı unuttun abi dediğiniz kısım neyse yorumlara ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi motosiklete on üzerinden puan verecek olursam gidişi, duruşu, tasarımı ve bunların yanı sıra saydığım her şey çok hoşuma gittiği için on üzerinden puanlamayı siz yapın. on üzerinden puan verin. Kullanıcıları ve benim anlattığım kadarıyla Jetx'i duyanlar puanlasın. Ben memnun kaldım. Gerisi sizde. Evet arkadaşlar, S Y M Jetx'i anlattık. Sizin de fikirlerinizi aşağıya bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. İki Kişilik Motovlog Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın. Yine A R N Motor'u Instagram'dan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.